Selamlar değerli dostlarım. Bugün sizlerle insan zihninin en karanlık köşelerine, bilinmeyenin sınırlarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bazı karanlık sırlar sadece zihnin derinliklerinde gizlidir. İşte karşınızda tüylerinizi diken diken edecek, belki de geceleri uykunuzu kaçıracak 5 karabüyü gerçeği. Bu videoda, lanetli rüyaların dehşetengiz dünyasından voodoo büyülerinin esrarengiz etkisine, kara ayna ritüellerinin sırlarından, ruh çağırma seanslarının tehlikelerine kadar birçok konuyu ele alacağız. Hazır olun, çünkü bu yolculukta hiçbir şey göründüğü gibi değil. Unutmayın, bu bilgiler sadece bilgi amaçlıdır. Lütfen bu uygulamalardan herhangi birini denemeyin, çünkü sonuçları tahmin edemeyeceğiniz kadar tehlikeli olabilir. Şimdi, derin bir nefes alın ve arkanıza yaslanın. İnsan bilincinin derinliklerine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Gecenin sessizliğinde, uykunun kollarına kendimizi bıraktığımızda, zihnimiz bambaşka bir boyuta geçiş yapar. Ancak bazen bu rüya dünyası, içinden çıkılmaz bir kabusa dönüşebilir. Lanetli rüyalar, bilinçaltımızın derinliklerinde yatan korkularımızın, endişelerimizin ve bastırılmış duygularımızın birer yansımasıdır. Bu rüyalar o kadar gerçekçi olabilir ki, uyandığımızda bile etkisinden uzun süre kurtulamayız. Korkularımızla yüzleşmekten kaçındıkça, lanetli rüyaların pençesinde hapsolmaya devam ederiz. Peki, bu kısır döngüden nasıl kurtulabiliriz? Cevabı, kendi içimizde gizli. Gizemli ritüeller, esrarengiz semboller ve doğaüstü güçlerin etkisi. Voodoo büyüsü, yüzyıllardır insanları hem korkutmuş hem de cezbetmiştir. Bu kadim uygulama, ruhani enerjileri yönlendirerek kişinin kaderini değiştirebileceğine inanılan bir inanç sistemidir. Ancak voodoo büyüsünün tehlikeleri de göz ardı edilemez. Deneyimli bir şaman tarafından yapılmadığı takdirde, beklenmedik ve istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Kontrolsüz bir güç gibi kişinin hayatını alt üst edebilir, hatta ölümcül sonuçlar doğurabilir. Voodoo büyüsü, hafife alınmaması gereken, saygı duyulması gereken bir güçtür. Chapter 3. Kara Ayna Ritüeli. Karanlık bir odada, loş bir mum ışığı altında, önünüzde duran bir ayna. Kara ayna ritüeli, yüzyıllardır insanların bilinmeyene ulaşmak, geleceği görmek ve kendi iç dünyalarına yolculuk etmek için kullandığı gizemli bir uygulamadır. Ancak bu yolculuk, herkesin kaldırabileceği kadar kolay değildir. Aynanın derinliklerinde sadece geleceğinizi değil, aynı zamanda bastırılmış korkularınızı, yüzleşmekten kaçtığınız gerçekleri ve karanlık yanınızı da görebilirsiniz. Bu ritüel, zayıf olanları yok edebilir, cesur olanları ise daha da güçlendirebilir. Peki siz, aynanın derinliklerinde neyle karşılaşacaksınız?
Chapter 4. Ruh çağırma seansları. Öteki tarafla iletişim kurma arzusu, insanlık tarihi kadar eskidir. Ruh çağırma seansları, yüzyıllardır insanların kaybettikleri sevdikleriyle iletişim kurmak, gelecekten haber almak veya sadece bilinmeyene olan meraklarını gidermek için başvurdukları bir yöntem olmuştur. Ancak bu seanslar her zaman masum bir meraktan ibaret değildir. Öteki tarafla iletişim kurmaya çalışırken farkında olmadan tehlikeli varlıkları da davet ediyor olabilirsiniz. Kontrolsüz bir ruh çağırma seansı, kişinin ruhsal dengesini bozabilir, hatta onu deliliğe bile sürükleyebilir. Chapter 5. Kan Büyüsü. Hayatın kaynağı, enerjinin sembolü. Kan, tarih boyunca birçok kültürde mistik bir öneme sahip olmuştur. Kan büyüsü, bu gücü kullanarak kişinin iradesini başka birine empoze etmeyi, onu kontrol altına almayı veya ona zarar vermeyi amaçlayan tehlikeli bir uygulamadır. Bu tür büyüler, genellikle aşk, intikam veya güç elde etmek gibi kişisel çıkarlar için yapılır. Ancak kan büyüsünün sonuçları hem uygulayan hem de uygulanan kişi için yıkıcı olabilir. Enerji vampirizmi, fiziksel hastalıklar, ruhsal çöküntü. Kan büyüsü, hafife alınmaması gereken son derece tehlikeli bir uygulamadır. Outro, insan bilincinin derinliklerinde. Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi insan zihninin derinliklerinde neler gizleniyor, bilemiyoruz. Bu 5 kara büyü gerçeği sadece bu gizemli dünyanın kapısını aralıyor. Unutmayın, her bilgi güçtür ve bu gücü nasıl kullanacağınız size kalmış. Bu videomuzda sizleri insan bilincinin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkardık. Umarım bu yolculuk hem bilgilendirici hem de düşündürücü olmuştur. Kendinize iyi bakın ve her zaman ışığı takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.